Aslanın deney odası.
Neden bir sürü baloncuk çıkıyor?
Akvaryumun içindeki motor suyu çekip tekrar bırakarak balıklar için oksijen oluşturuyor.
Kan vücudumuzda nasıl dolaşabiliyor?
Vücudumuzun bol miktarda oksijene ve besine ihtiyacı var. Bu ihtiyacını vücudumuzda dolaşan kan sayesinde karşılıyor.
İtiraf ediyorum, kanın yolculuğu biraz kafa karıştırıcı ama hiç endişelenmeyin. Sizler için bu yolculuğu anlatan bir model yapacağız.
Gerekli malzemeler su, kırmızı gıda boyası, ikisi kapaklı üç pet şişe, dört pipet, oyun hamuru, makas ve bant.
Su vücudumuzdaki kanı temsil ettiği için içine birazcık kırmızı boya ekliyoruz. Tabii evinizde yoksa almanız gerekmiyor. Biz daha gerçekçi olsun diye kullanıyoruz.
Makas kullanarak ilk şişenin kapağına bir, ortadaki şişenin kapağına iki delik açıyoruz. İlk şişe kalbin bir parçası olan kulakçığı temsil ediyor. Bu bölge vücutta dolaşan kirli ve temiz kanı topluyor.
Ortadaki şişe ise kalbin karıncık adı verilen bölgesini temsil ediyor. Karıncık kulakçığın topladığı kanı tekrar vücuda pompalıyor.
Ve diğer şişeyi de vücudumuz gibi düşüneceğiz. Kalp kulakçığını ve kapakçığını temsil eden şişeleri suyla dolduruyoruz.
Kalp kulakçıkları kasılarak kanı kalp karıncıklarına pompalar.
Karıncık da aynı şekilde kasılarak büyük bir basınç oluşturur ve kanı vücudumuza pompalar.
Pipetleri bu şekilde birleştirip bantlıyoruz ve uçlarını şişelerin içine yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Ortadaki şişenin hava almaması gerekiyor değil mi Mehmet? Yoksa sıvı diğer şişeye aktarılmaz. Evet, hava kaçırılmaması için oyun hamuruyla kapaktaki delikleri kapatıyoruz.
Hı hı. Artık sistemimiz hazır. Deneye geçebiliriz. Damarlarımıza pompalanan kan bütün vücudumuzu dolaşarak oksijen ve besini vücudumuza dağıtır.
Tıpkı akvaryumdaki motorun suyu çekip bırakarak suya oksijen taşıması gibi.
Bugünkü deneyimizde kanın yolculuğunu izledik arkadaşlar. Yeni bir deneyde görüşmek üzere.
Şimdi de kana benzemesi için gıda boyası ekliyoruz. Hı? Hı?
İnsanlarınki değil de ben uzaylıların kan dolaşımını incelemeye karar vermiştim. Tabii size söylemeyi unutmuşum.
Ha?
<laughs> Tabii tabii, kesin öyledir.
İlk şişe kalbin kulakçık kısmını, ortadaki şişe kalbi.
<laughs> O zaman çok bağırmayalım da bizi duyup rahatsız olmasın.
Ha?
<laughs> Bugün çok şakacısın Mehmet.